Arkadaşlar merhaba, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Bundan sonra size çiftlik hayatıyla ilgili on numara videolar paylaşacağım. Bol bol çiftlik günlüklerini konuşacağız. Bugün neler yapacağız, yarın neler yapacağız, çiftlikte başımıza neler geliyor. Kısacası bir çiftliğin yirmi dört saati nasıl geçiyor bunları sizlerle paylaşacağım. Erken çekilmiş videolar, öğlen vakti çekilmiş, gece çekilmiş, çiftlikte başımıza gelen bütün olayları bundan sonra sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hem de sizleri şehir stresinden uzaklaştırmaya çalışacağım. Hadi bakalım bugün işletmemizde neler oluyor, neler yapacağız. Yavaş yavaş detaylara girmeye başlayalım. Evet, burada büyük kuzulu koyunlarımız var. Kuzularımız bayağı da büyüdü. Burada da ufaklar var. Ufaklar yeni daha. Evet. Beyler kolay gelsin. Ne yapıyoruz? Dış parazit yapacaktık. Hazır mıyız?
Hazırız abi, ilaçlar aşağıda.
Hazır abi, ilaçlarımız aşağıda.
Tamam. Bir tane doğuma yatmış koyun vardı. Ne yaptı? Doğurmadı değil mi daha?
Doğurmadı abi.
Tamam. Şimdi gidince ona da bakarız. Hadi gidelim bakalım. Burada da koçlarımız var. Vay maşallah. Bunlar da koç adaylarımız.
Abi
Evet, hepsi burada. Evet, aşağıya doğru gidiyoruz. Sürülerimizin geçtiğimiz günlerde iç parazit ilaçlarını yapmıştık. Şimdi bu haftada dış parazit ilaçlarını yapacağız. Onları bir güzel sırttan dökme ilaç yapacağız. Çünkü gebelikleri, gebelikleri var. Fazla strese sokmak istemiyoruz. İğne stresine de sokmak istemiyoruz. O yüzden sırttan dökeceğiz. Arazide arkadaşlarımız çalışıyor. Arazimizin ekim dikim işleri devam ediyor. Evet, damlara geldik. Damlarda koyunlarımızın bir kısmı dışarıda, ilaç yapacaklarımız içeride. Burada A bir ve A iki sürümüz var. Ee, bunlar da gebeliklerini bayağı ilerlettiler. Bunlar da bizim yaramazlar işte. Burada duruyorlar. Hadi gidelim bakalım. Şunları bir ilaçlayalım. Bu arada aşağıda bir tane doğuma yatan koyunumuz var. Önce bir ona bakalım. Bakalım doğum yapmış mı yapmamış mı? Ondan sonra işimize devam edelim. Bakalım yaramaz doğumunu yapmış mı? Evet. Kuzusunu almış, bize de kızıyor. Benim kuzum diyor, yaklaşmayın diyor. Ne yaptın? Pamuk gibi çıkarmışım, bembeyaz ya. He? Hadi biz sizi biraz daha rahat edeceğiniz bir bölmeye götürelim de orada keyfinize bakın. Ama önce yalamasına müsaade ediyoruz. Hadi bakalım. Bak kuzun orada. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hadi al kuzunu da git bakalım. Seni özel odaya alıyoruz. Tek kişilik odalara alıyoruz. Hadi kızım sen.
Kızlar biz geldik. En sonda mı yapacağız?
Sonda önünü kapatınca buraya sığıyor.
Hepsi oraya sığıyor mu? Yoksa bir geri kaydıralım mı? İyi, tamam. Zaten bu grup bu grupta yüz tane hayvanımız var. yüz tane oraya sığar ya. Fazla da sıkışmazlar. Biz de rahat rahat uygulamamızı yaparız. Hadi ilaçları hazırlayalım. Tam böyle bahar ayları bitti. Artık koyunlar yavaş yavaş içeri girmeye başladı. İç dış parazit mücadelesinin çok önemli olduğu bir dönemdeyiz. Ama bizim koyunlarımız şu an gebe, büyük bir kısmı. O yüzden iğne yapmayacağız. Sırttan dökme yapacağız. Sırttan dökme ilaç uygulamasında bazı incelikler, püf noktalar var. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Evet arkadaşlar, koyunlarımızı dar bir bölmeye getirdik. Onları ufak bir alanda sıkıştırdık ki yakalaması kolay olsun. Daha kolay müdahalede bulunabilelim diye. Aynı zamanda onlar da fazla koşuşturmayıp fazla strese sokmak istemiyoruz. Çok aşırı dar olmaması lazım bu bölmelerin. Aksi takdirde bu sefer de aşırı sıkışmadan dolayı kuzu atabilirler. Koyunlarda sırttan dökme uygulaması çok hassas bir noktadır. O böyle bidonlarda satılır, yarım kiloluk, bir kiloluk. Onu böyle direkt sırttan dökerseniz eğer koyunlarınızın yünleri de kırkılmamışsa o ilaç yünün üzerinde kalır ve deriye temas etmediği için istenilen faydayı göremezsiniz. Bu sebeple bizim şu an sürümüzde olduğu gibi bunlar en son Mayıs gibi, Haziran gibi kırkıldılar. E, şu an Ekim ayındayız. Ekim'in sonlarındayız. E, henüz başka bir kırkım gerçekleşmedi. Dolayısıyla yünlerimiz biraz uzun. Direkt ilacı sırttan dökerek uygulamayacağız burada. Burada ne yapacağız? Şırıngalara çekeceğiz. Tüylerini aralayıp derilerine temas etmesini sağlayacağız kullandığımız ilacın. Birazdan uygulama esnasında onu da sizlerle paylaşırım. Şimdi yavaş yavaş uygulama hazırlıklarına başlayalım. Ondan sonra uygulama esnasında da konuşmaya devam ederiz.
Daha iyi diyor.
Şöyle. Evet arkadaşlar, işte görüyorsunuz. Bu şekilde tek kullanımlık enjektörlere çekerek ondan sonra da derilerinin içerisine işlemesini sağlayacak şekilde tüylerinin arasından uygulamayı yapıyoruz. Ense bölgesine biraz, bel bölgesi, sırt bölgesine, biraz da bel bölgesine tüylerin arasını aralayıp yaptığımızda uygulama gayet başarılı ve yeterli oluyor.
Arkadaşlarımızı burada uygulamayla baş başa bırakalım. Bakalım atımıza bir kulübe yapıyorduk. Kulübe yapımı ne durumda? Buraya kadar gelmişken bir de oraya gidip bakalım. Şurada arka kapıdan çıkabiliriz. Hop çıktık. Birazcık kot farkımız var. Aşağıya iniyoruz. Evet, ustamız da yanımızdan geçti. Ha, burası damların altı. Gübre çukurlarımız. dört metre bir mesafemiz var. Bütün gübremiz ve atığımız buraya düşüyor. Yukarıda gördüğünüz üzere ızgara sistemi var. Ve bütün dışkı buradan aşağıya düşüyor. Yeni temizlik yapıldığı için şu an henüz yerlerde hiçbir şey yok. Bu da banttan gelen samanın yenmeyen sap kısımları. Onlar da burada birikiyor. Kadem kolay gelsin. Nasıl gidiyor atın yeri? Atın keyfi de iyi. İyi, bitiyor. Kapı mı kaldı sadece? Evet. Kış geliyor. Artık atımıza kapalı ve korunaklı bir yer yapmamız lazım. Böyle güzel yüksek. İçi de onun için gayet yeterli genişlikte bir yer yaptı ustamız. İşte yerimiz burası. İçi temizlenecek. Dışının da son rötuşları yapılacak. Şöyle güzel bir atımıza yer yaptık. E, at nerede? At burada. Atın yanına gidelim bakalım. At neler yapıyor. Kızım. Hanimiş benim kızım? Adam bu çiftliğin keyfini de sen sürüyorsun ha. Ne bulursan onu yiyorsun. Ne canın çekerse o sana açık değil mi? Ah benim kızım. Ah benim güzel kızım. Ah benim kızıma bak sen. Aferin benim kızıma. Ekim'in son günleri ama hava muhteşem. Gerçekten harika. Onu otlarıyla baş başa bırakalım. Evet, ilaç yapan arkadaşların yanına tekrar geri dönüyoruz. Yukarı çıktık. Arkadaşlarımız burada. E, işi de bitirmişler. Kapıyı da açmışlar. Koyunlar gitmiş. Hadi şimdi onları doğumhaneye götüreceğiz. Çünkü doğumlarına bir ay kaldı. Onları artık özel beslemeye alacağız. Bu arkadaşları, bu teyzeleri, bu ablaları birazdan doğumhaneye götüreceğiz. Ve orada bir ay içerisinde hepsinin doğurmasını bekleyeceğiz. Kızlar, kampa gidiyoruz. Hazır mısınız? Hadi gidelim.
İşaret gelmedi, dur.
Gelir gelir işaret. Başlar.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oh, yeşili de gördünüz. Bir otlamadan olmazdı değil mi? Hadi kızım. Hadi kızım. Aşağıya. Şamil abinizin peşine. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi kızlar. Hadi kızlar. Haydi kızlar. Haydi kızlar. Bundan sonra her gün çıkacaksınız zaten. Sürümüzün biri burada. Biri daha ileride. Ekranlarda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biri burada. Biri ileride. Biri şimdi doğuma gidiyor. Kapa kapa. Neyse. Daha sonra yayılacaksınız mesajını yanlış anladılar. Koş koş, kaçtılar. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi, hadi. Haydi kızım, haydi kızım, haydi. Haydi, haydi. Haydi kızlar. Haydi, haydi, haydi. Sona kalan dona kalır. <laughs> Az önce biraz miskinlendik, hepsi geri geldi.
Evet arkadaşlar, burası bizim doğumhanemiz. Doğumhaneye geldik. Tekli bölmeler sağ tarafımda, sol tarafımda da şimdi yeni gelen sürümüz var. Bir ay içerisinde doğuracaklar. Son bir ay kala onları özel beslemeye alıyoruz. Çünkü onların e, kuzu gelişimleri çok hızlanıyor son aylarında. Dolayısıyla sağlıklı bir şekilde kuzularını geliştirebilmeleri, doğum sonrasında memelerinde yeterli miktarda süt olabilmesi için son aylarında güzel ve dengeli bir şekilde beslenmeleri lazım. Az beslediğimizde bir sürü problemle karşılaştığımız gibi aşırı beslenmede de ciddi sıkıntılar ortaya çıkıyor. Biz şimdi onları ikizlik etekliklerini ultrasonla gebelik muayenesi yaparak ayıracağız. Daha sonra ikizlere ona göre besleme yapacağız. Teklere ona göre besleme yapacağız. Burada da yeni doğmuş kuzularımız var. İşte görüyorsunuz yeni doğmuşlar. Burada böyle tekli bölmelerde sıralı bir şekilde dizilmişler. Burada da maşallah bir tane var. Burada da bir tane koyunumuz var. Evet. Devam edelim şöyle. Burada bugün yarın doğuracak olan bir önceki sürünün son dokuz koyunu var. Arkadaşımız burada sürülerin kaçar adet hayvandan oluştuğunu, hangi kotrada kaç tane kaldığını kaydediyor. Bunlar da bir hafta on gün kadarlık olmuş olan kuzularımız. Bunlar burada tekli bölmelerden çıktıktan sonra bir hafta on gün kadar bir sosyalleşme süreci yaşıyorlar. on beş günlük kadar olduklarında da yukarıdaki büyük bölmelere gidiyorlar. Şu an burada kuzularımız anneleriyle beraber gayet keyifli, mutlu, temiz ve güzel bir ortamda bulunuyorlar. İçeride gördüğünüz üzere kaşak sistemi var. İsteyen kuzu içeri geçip oradan yemden istediği kadar tüketebiliyor. İstediği zaman da annesinin yanına gidip annesini emebiliyor. Evet arkadaşlar, yorucu bir günün ardından işimiz bitti. Yemeğe oturduk. Eh, herkese afiyet olsun diyelim. Başka bir videoda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın.